Hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir, kolay gelsin.
Abi hemen
Koş hemen.
Evet, mor takım ellerini yıkayarak başladı.
Evet.
Ee, bu aslında mutfakta aradığımız detaylardan bir tanesi.
Abi, ya, kurban
Yani alışveriş yaptılar, geldiler, ellerini yıkadılar yani.
Evet.
Arzu çok akıllı kadın ya. Bak gene salatayı da yiyor. Yani ikiye indiriyor direkt, anladın mı şeyi, ürünü?
evet, aynen öyle. Ama yapması gereken bu, bayağı zekice.
Çok çok zekice. Ama ben şeyler gelsin istiyorum, Dilanlar gelsin istiyorum.
ben, ben kırmızı, Bence kırmızı takım gelecek.
Dilanlar çok iyi olur, turuncu çok iyi olur.
Kırmızı takım gelsin. Ortalık yangın yerine dönsün.
Murat sendeyim, ne lazım? Hızlı söyle.
Bana pirinci hızlıca yıkayabilir misin?
Tamam, pirinci yıkıyorum. Ne kadar istiyorsun pirinç, çabuk söyle.
Kadir getir işte hani kullanabileceğim.
Kaç? Ne kadar? Gram,
Gramaj değil, göz kararı işte. Bir sıkma torbasına dolacak şekilde.
Suyun kaynadı.
Tam suyumu alabilirim hemen abi.
Arzu bak kimi getirdim sana.
Stoku ısıtıyorum.
Bak kimi getirdim sana.
Hoş geldiniz.
Bak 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 bak.
Nasılsınız?
Stoku ısıtıyorum. Yani sebze suyunu ısıtıyorum.
Vay.
Vay, safranı koydum diyorsun.
Bak, Bu, bu, burada var mı?
Göster bakalım.
Sen Getirdin?
Aa.
Sen getirdin.
Bak, bak, bak.
Çok güzel. İran'dan getirdim.
Servet olarak burada duruyor.
Evet, evet.
Ama bir dakika, cinsi de güzel ama ya.
Şeyi bak koklayın. Ee, zaten kokusu geliyor bile değil mi?
Abi parfüm gibi o.
Tabii şöyle şöyle süreceksin.
Burada da ameliyat var.
Burada biraz demleyeceğim.
Ha. Bu koyayım mı?
Koyun lütfen.
Hepsini mi? Hepsini.
Aa, Çok gelir bence.
Çok mu geldi?
Şey böyle bir eczane tadı olmasın.
Evet.
E, ilaç yani eczane
Evet çünkü çok ağır. Bu rengi, rengi de koyuymuş, yeter.
Ne yapıyorsun burada?
Sarımsak ufaltıyorum.
Ufalt. İyice böyle komple yok edeceksin değil mi?
Evet.
Tamam. Bırak onu bıçağı.
Tamam.
Tuz getir.
Evet şef.
Üstüne bir parçacık tuz dök. Bir parçacık. Yeter. Sonra bunu alıyorsun böyle. Parmakların bu.
Tamam.
Görüyor musun?
Aynen. Evet.
Gitti, kayboldu gitti.
Gördün mü?
Evet şefim.
Kısa günün kârı Berat.
Sağ Olun, tabii şefim.
Koy cebe. Hadi iyisin.
Sağ olun şefim.
Şef Akademi.
Hadi bakalım.
Evet şefim.
Şef Akademi.
Az daha koyabilirsin.
Vay.
Mesela burada ne olduğunu ben anlayamadım abi. Anladınız mı?
Anlamadım ama şu anda suyunu bırakıyor. Ondan
Suyunu bırakıyor. Evet, en çok en açık.
Ondan
Ne yapıyordunuz?
Acem pilavının etini yapıyorum.
Acem pilavı eti,
Ayrı ayrı yapacağım çünkü zaman yetişmez diye ayrı ayrı yapıp birleştireceğim.
Ha.
Suyunu bırakıyor etin, dikkat et.
Bitiyor. En, en açıkta ama yine de.
Et, Evet.
Etin.
E, muhtemelen yeteri kadar ısınmadan koymuştur diye tahmin ediyorum abi.
Evet, Bence çok onu iki parti koyacak.
E, aynen.
Evet.
Bravo abi. Bravo.
Tek partide.
Bak, Bak işte gerçek ustalık burada. Çünkü tepeleme doldurduğun zaman et suyunu salar abi.
Abi bence beyran iyi bir seçim ama riskli bir seçim.
Çok.
Sen ona biraz beyran şeyi verebilirsin tüyosu bence.
Bunun altını kıs.
Şimdi abi beyranda şöyle bir şey var.
Buyurun Evet.
Burada su koymuşsun. Kaynatıyorsun.
Şefim özür dilerim.
Buyurun. Bu ne?
Bu e, bir aromatik bir su yaptık şefim. Kuzunun şeyi için. Abi maşa verir misin Murat abi?
Bir saniye hemen veriyorum canım.
Anlamadım ne
Evet, aromatik bir su yapmışlar abi.
Sirke falan.
Ha, et, et
Sirke, et,
Abi bu soğuk mu?
Daha soğuk biraz daha.
Abi sıcak su kaynattım ben de. Boşalt suyu abi.
Bak kırk beş dakikanız kaldı.
Abi bir yer ver.
Düdüklüde, Düdüklüde bir et kırk dakikadan evvel pişmez.
Tamam.
Nasıl olacak?
Abi.
Eyvahlar olsun. Ayhan abi.
Evet, biraz Risk mi?
Burada, burada sıkıntı var. Burada sıkıntı var.
Kettle'daki suları ver.
Tamam.
Murat abi kettle'daki suları ver.
Aşağı Aşağı yukarı bir kırk dakikadan evvel pişmez yani incik.
Hemen. Evet.
Ver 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 abi.
Çocukları da panikletmemek için biz gidelim çünkü bunlar çok sıkışık durumda.
Muhammed ne yapıyorsun?
Muhammed'e bakalım oradan gidelim.
Helvası.
Ha helva.
Ha.
Kavur iyice.
Çek elini.
Güzel kavur. Bravo. Köşeleri de he.
Risotto'nun bir özelliği var.
Lütfen.
Risotto'nun en büyük özelliği böyle devamlı karıştırman lazım.
Aa, bana yanlış öğretmişler.
Ya bunu karıştırdıkça içindeki nişasta çıkar. Nişasta Çıktıkça bunu bağlar.
ederim.
Ne zaman stok ekleyeceksin? Dibi tutmaya başlayacak. Burada böyle dibi tutmaya başlayacak, başlayacak, başlayacak daha.
Bana sekiz gibi şey, yok, daha küçük olmuyor.
sekiz oldu olur. Ve birazcık yüksek ateş. otuz iki dakikam var.
Evet.
Anca yetiştirsin. Bu stok dediğin nedir?
E, ilikli kemik suyu.
İlikli kemik suyu. Sebze suyu olur.
Tavuk suyu.
Tavuk suyu olur. Et suyu olur. Gibi gibi gibi.
Murat, sıkıntı yok değil mi? Pişiyor.
Gel abi, pişmiyor. Suyunu vereceğim, hazır işte.
Tamam.
Murat abi uğraşma uğraşma.
Tamam tamam. Şurasını aldım bitti.
Heh, at abi. yüz seksene at abi. Çok yükseğe atma.
iki yüz ellide ısıtıyorum abi. Boş ver. Pişsin.
Abi yanar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen bana güven.
İçi.
Bir şey olmaz. Yürü.
Bakayım hele. Üstüne bir şey atmayalım onu.
Lan yok yok atmayacağız üstüne. Önemli olan zaten.
Oo,
<laughs> Dur yanma. Çevirelim.
Ne kızardı ya. Çevir biraz daha kanka.
Heh.
Çevir.
Tamam.
Şöyle yavaş yavaş ve tek yönde çeviriyorum. Bütün çorbalarda, özellikle soslu çorbalarda, bu terbiyeli çorbalarda püf noktasıdır.
Turuncu takım, başka stüdyodalar.
Turuncu takımda Turuncu takımda muazzam bir şey var abi şu anda. Böyle bir e, konsorsiyum var böyle karar vermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu düdüklü tencere bizi uzaya götürür mü, <laughs> götürmez mi?
Heh, açtılar düdüklüyü.
Getir bir küvet getir abi, küvet getir. Onu alırım ben. Sen küvet getir.
Jülyen etin ızgarada piştiğini nerede gördük yani?
Harbiden ha. İyiyiz iyiyiz. İyice koy kahverengi.
Ya bence güzel, etin lezzeti önemli.
Tamam.
Bence biraz koyu kahverengi yap abi. Biraz izlensin, dışı kızarsın.
Tuzunu attım.
Berat tavuk tamam mı? Başka tavuk. Tamam Kapak kaldırıyorum bunları.
Tavuk yetermiş.
Ekmeğe bakın, ekmeğe bakın,
Ekmek,
Ekmeğe bak.
ekmeğe bakın.
Ekmek al aynı pide gibi oldu. Vallahi ben nerelere gideyim şimdi? Ben nerelere gideyim?
Şimdi tabaklarımı getiriyorum.
Ayten ben bunu, Ben bunu alıyorum artık.
Al.
Bir tanesini.
Al bir tanesini.
Tamam, al.
Köyde ekmeği böyle ediyoruz da biraz şeyden, kuzinyadan çıktığı zaman biraz soğuk su atarız ki böyle gevşesin. Sert olmasın ekmek.
Son bir dakika.
Bana peçete lazım.
Abi bana yardıma gelsene.
Aynı köydeki ekmek yaptık ya.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
İyi miyiz? Buna baktınız mı?
Tezgahlarınızı bırakın.
Bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.